Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bulaşık makinesi tableti neden eritmez? Şimdi makinemizin içine geçmeden önce kullanmış olduğumuz tabletler etkiliyor. Şöyle bir tablet kullanırsanız daha kolay eriyor. Böyle bir tablet kullanırsanız daha zor eriyor. Ve kullanmış olduğumuz malzemelerin kalitesi de çok önemli. Örneğin Fairy veya Pril kullanıyorsanız daha kolay eriyebilir. Zincir marketlerin üretmiş olduğu bir deterjan kullanıyorsanız daha geç eriyebilir veya erimeyebilir. Şimdi makinemizin temizliği ile alakalı tablet eritmeme problemine bakacağız. Buradaki pervanenin içinde herhangi bir şey varsa, yani buradaki delikler limon çekirdeği ve benzeri bir şeyle dolduysa, o yüzden su gelmediği için eritmez. Aynı şekilde bu alttaki pervaneyi de kontrol etmemiz gerekiyor. Şöyle herhangi bir tıkanıklık varsa tabletler erimez. Bir de burada görmüş olduğunuz alanın temizliği önemli. Yani bu parçayı temiz bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Burada pislik varsa, cam kırığı varsa bu da tabletin erimesine engel olur. Yine burada elimizle kontrol ettiğimiz zaman herhangi bir parça veya pislik yok. Evet, bunu da taktık. Tekrar bunları yerine koyalım. Son olarak her çalıştırmadan önce mesela burada bulaşıkları koyduk. Bunu döndürüyoruz. Daha sonra alttaki sepeti ittirdik. Eğer herhangi bir şey takılıyorsa örnek olarak göstereyim. Koymuş olduğunuz çatal veya başka bir şey buradaki pervanenin dönüşünü engelleyebilir. Başka bir örnek daha vereceğim şimdi size. Evet, böyle bir kapak olabilir. Bu kapağı da bu şekilde koyduğunuz zaman alttan göstereyim şöyle. Bu da pervanenin dönmesine engel oluyor. Gördüğünüz gibi bunu da koyarken bu şekilde koymanız gerekiyor. Yine kullanmış olduğunuz diğer malzemelerin alttan çıkmaması gerekiyor. Evet, alttaki pervaneyi kontrol ettik bu şekilde. Böyle yaptık. Sonra bir de üstteki pervaneyi de bu şekilde kontrol ediyoruz. Herhangi bir şey, mesela bunu biraz daha geriye koyduğumuzda bu da şöyle engelleyebilir.
O yüzden bunları da bu şekilde yan koymamız gerekiyor. Ve iki pervanenin kontrolünü sağladıktan sonra kapatıp çalıştırabiliriz. Artık makinemiz herhangi bir şekilde tablet eritme problemini ortadan kaldıracaktır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.